Evet arkadaşlar, <clears throat> yeni bir soru. Burada sinüs x kosinüs y diyor. Yani açılar farklı. Ve diyor ki a'nın kaç farklı tam sayı değeri vardır. Peki burada ne yapacağız? Açılar farklı olduğu için buraya dikkat, altını çizerek söylüyorum. Açılar farklı. Eksi bir küçük eşit sinüs x, o da küçük eşittir bir. Ve y ifadesine bakıyorum. Eksi bir küçük eşit kosinüs y küçük eşit artı bir. iki sin diyor. Demek ki ben bunu iki ile çarpacağım. Eksi beş cos y diyor. Bunu da eksi beş ile çarpacağım. Bunu iki ile çarparsam eksi iki küçük eşit iki tane sinüs x küçük eşit iki. Bunu eksi beş ile çarparsam burası artı beş olacak. Büyük eşit. Eksi beş tane kosinüs y, o da büyük eşit eksi beş. Çünkü bir eşitsizlik <clears throat> negatif bir sayıyla çarpıldığı zaman eşitsizlik yön değiştirir. Şimdi bu ifadeyi bunun altına yazıyorum ve eksi beş küçük eşit eksi beş tane kosinüs y, o da küçük eşittir artı beş. Bu eşitsizlikleri taraf tarafa toplayabilirim. Çünkü aynı yöne bakıyorsa taraf tarafa toplama yapabilirim. Bunları toplarsam eksi yedi küçük eşit iki tane sin x eksi beş tane kosinüs y küçük eşittir yedidir. Bize ne sormuştu? A'nın kaç farklı tam sayı değeri var? İşte burası A sayısıdır. A'nın alacağı değerler yedi ile eksi yedi arasında değerlerdir. Peki buradaki tam sayıları nasıl buluyorduk? Terim sayısından. Terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terimden ilk terimi çıkaracağız. bir ekleyeceğiz. Yani yedi eksi eksi yedi artı bir. Yani on beş tane. A'nın alabileceği değerler on beş taneymiş.